Bir son dakika bilgisi geldi. Jhon Duran resmen Fenerbahçe'de açıklandı transfer Fenerbahçe Kulübü tarafından. Araya girdik çünkü önemli bir bilgi bekleniyordu ne zaman açıklanacak diye. Fenerbahçe Spor Kulübü an itibariyle yeni transferini resmen duyurdu ve bir paylaşımda bulundu. Jhon Duran transferi mutlu sonla noktalanmış oldu. Şöyle diyor Fenerbahçe Spor Kulübü yaptığı paylaşımda: kulübümüz El Nasır forması giyen Jhon Duran'ın bir yıllığına kiralık olarak kadromuza katılması konusunda hem kulübüyle hem de oyuncuyla anlaşmaya varmıştır. Futbolcumuza çubuklu formamız altında başarılarla dolu bir sezon dileriz diyor Fenerbahçe Spor Kulübü. Aynı paylaşımın içerisinde Jhon Duran'ın Fenerbahçe formasıyla fotoğrafları da var. Çubuklu formayla, lacivert formayla ve sarı formayla. Yani bu sezon görücüye çıkmış olan 3 yeni formayla fotoğrafları da var. Onları da arkadaşlarımız hazırlıyor. Birazdan ekrana getireceğiz ama yavaş yavaş işin dedikodu boyutu da böyle kaynamaya başlamıştı ki zamanlama bence Fenerbahçe açısından müthiş bir döneme denk geldi.
İşte. Evet, yani bu transferle ilgili de bir sürü yorum yapılıyor birkaç gündür. İşte olmadı, niye olmadı, neden olmadı, acaba bir sorun mu var, sakat mı çıktı, belge mi eksik, işte menajerin ekstra istediği paralar, komisyonlar var. Belli ki onları görüşüyorlar. Çünkü 1 Temmuz'da geldi. Bugün ayın 6'sı, 6 gündür İstanbul'da bekliyor.
Evet.
Yani gelişmeleri bekliyor. İşte bir dediler ki belgeler eksik. Suudi Arabistan'dan belgeler gelecek. Bir dediler menajeriyle ilgili kulübün başkan görüşecek. Bir para olayı var. Benim de duyduğum para olayı ile ilgili bir şey. Yani menajerleriyle ilgili bir şey. Demek ki Sayın Başkan Ali Koç yani şartları kabul etti. Çünkü 1 Temmuz'da buraya gelen oyuncu eğer açıklanmasa ya da olumsuz bir şey sonuçlanıp gitseydi büyük bir skandal olur. Zaten Fenerbahçe kaynıyor, fokur fokur kazan kaynıyor.
Evet.
Dolayısıyla bir transfer yapmak lazımdı. Artık bir şeyin adını koymak lazımdı.
Ve
Adını koydular ve aldılar. Hayırlı olsun Fenerbahçe'ye.
Erdem Akbaş bizimle birlikte, A Spor muhabiri. Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk Koray Baloğlu, iyi yayınlar.
Sen de herhalde huzura ermişsindir biraz şu açıdan, çünkü tüm Fenerbahçe muhabirleriyle birlikte uzun süredir takip ettiğim bir transfer süreç ne olacak diye biz de her gün bağlantımızda.
Koray, ben sana kırmızıyı verdirtecektim. Sen benden önce davrandın, verdin. Ben biliyordum bu haberi.
Biliyor muydun hocam?
Biliyordum. Erdem benden daha önce biliyordu da ben sana dedim ya, haberin içinde bir haber vereceğim sana.
Keşke klimayı sorana kadar ilk <laughs> onu sorsaydın.
Erdem versin, daha iyi. Erdem'e yakışır.
Erdem evet hocam çok emek sarf etti, o da peşinden gitti haberin. Erdem sözü sana bırakayım. Nasıl gelişti süreç? Evraklar geldi, bitti artık. İş resmen de duyuruldu transfer.
Tabii ki de Koray Baloğlu, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Dünkü ana haber bağlantımızda bu transferin en geç pazartesi gününe kadar, hatta pazar günü de açıklanabileceğini ifade etmiştim. Öyle de oldu. Fenerbahçe Jhon Duran'ı buraya getirdikten sonra Suudi Pro Ligi ile alakalı evrakları beklemeye başlamıştı. Bir problem yoktu. Bu dönemde çok fazla tabii ki de gündeme gelen konu oldu ama oyuncu tarafıyla zaten anlaşma sağlanmıştı. El Nasır'la da anlaşma sağlanmıştı. Jhon Duran İstanbul'u gezdi. İstanbul'un tadını çıkardı. Gerçekten şehirle alakalı da çok olumlu izlenimleri olduğunu öğrendik. İstanbul'a hızlı adapte olacağını en azından söyleyebiliyor kulüp tarafı. Ardından da Suudi Arabistan'da evrakları tamamlamasıyla Fenerbahçe transferi duyurdu. Bir yıllığına kiralama belirtebiliriz. Fenerbahçe açıklamasında Jhon Duran'ın bir yıllık kiralık olarak kadroya katıldığını söyledi ki bu da çok fazla merak edilen bir detaydı. Opsiyon yok sözleşmede. Jhon Duran bir yıl boyunca Fenerbahçe forması giyecek. Gerçekten 21 yaşında 2003 ve sonrası doğumlu oyuncu kontenjanında da yer alıyor olması Fenerbahçe için ciddi bir avantaj sağlayacaktır. Birinci forvet olarak kadroya katıldı Jhon Duran. Mourinho'nun istediği bir isimdi. Bu süreçte Mourinho oyuncuyla yaklaşık iki kez görüştü. Kafasındaki planlamayı anlattı. Jhon Duran da kariyerinde yeniden zirveye çıkabileceği bir basamak arıyordu. Bu anlamda Fenerbahçe'ye dört kolla sarılacağı yönünde de bir izlenim var. Önemli bir transfer, 77 milyon euroya El Nasır'a gitmişti ki bu maliyetlere bu oyuncuları ülkemize geliyor olması da Türk futbolu adına sevindirici bir gelişme Koray Baloğlu.
Evet, Fenerbahçe Jhon Duran transferini resmen açıklıyor. Bu transfer aynı zamanda bu sezon Sarı Lacivertli kulübün attırdığı ilk imza olarak tarihe geçti, değil mi? Yanılmıyorum. Başka yok şu an. Çok transfer konuştuğumuz için.
Evet, Fenerbahçe'nin ilk transferi Fenerbahçe'nin.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Resmi olarak ilk transferi. Bundan sonrası peki opsiyon vesaire o detaylar var mı Erdem?
Yok, herhangi bir opsiyon yok sözleşmede. Bir yıllığına kiralandı. Tabii bu süreçte bu da çok konuşuldu ama bu konuda bir herhalde mütabakata varılamadı. Bir yıllığına kiraladı Fenerbahçe oyuncuyu. Maliyetlerine dair tabii ki de detaylara ulaşmaya çalışacağız. Şimdiden konuşmak erken. Transfer sürecinde çok da fazla değindim. Hatta El Nasır'dan alacağı maaşı bu sezonda alacağını ifade etmiştim ben haberlerimde. Ama bu konuyu da tam anlamaya, teyitlemeye çalışacağız. Şimdilik sıcak gelişme Jhon Duran'a Fenerbahçe'nin kavuşmuş olması bu anlamda kıymetli bir transfer. Tabii ki de yolda başka transferler de var. Bunları da konuşacaktık.
Evet, aslında ikinci bölümde bağlayacaktık seni. Çünkü İtalya'da Osimhen'le ilgili önemli bir iddia vardı. Onunla başlayacaktık ama canlı yayındayız. Her an akış değişebiliyor, böyle sıcak gelişmeler olabiliyor. Transfer raporunun en keyifli yanlarından birisi de bu. O yüzden şimdi diğer konuları da konuşalım. Hazır seni almışken. Ardından biz yine Jhon Duran transferini zaten değerlendirmeyi sürdüreceğiz. İkinci isim olarak Skriniar diyebilir miyiz imza atacak kişi?
Hatta direkt net bir şekilde söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin ikinci transferi büyük olasılıkla Milan Skriniar olacak. Bugün de spor günlerinde paylaştığımız bir gelişme vardı. Onu tekrarlayalım. Fenerbahçe Milan Skriniar transferini bitirmek için bu hafta içerisinde bir final görüşmesi yapacak. Bu görüşmede artık bu transferi finalize etmek, bitirmek istiyor Fenerbahçe. Paris Saint-Germain'le bonservis konusunda büyük oranda anlaşma sağlandı. Zaten o kısımda ilk baştan itibaren çok pozitif ilerliyordu görüşmeler. Sayın Başkan'ın bizzat çözmeye çalıştığı konulardan bir tanesiydi. O kısım pozitif. Skriniar kısmında sorunlar vardı. Onların da yavaş yavaş aşıldığını söyleyebilirim. Bu sorundan kastım yıllık ücret konusuydu. Fenerbahçe bu hafta içerisinde artık zaten pazar, pazartesi gireceğiz. Bu hafta içerisinde Milan Skriniar transferini sonuçlandırmak istiyor. Jhon Duran'dan sonra bugün de belirttiğim gibi ben ikinci transferin Milan Skriniar olmasını bekliyorum. Zaten Mourinho da ilk etapta mutlaka Skriniar'ı alalım, bir forvet alalım ve sol kanat demişti. Adım adım ilerliyor Fenerbahçe. Çok daha iyi isimlere zamanla yönelecektir. Ama şu da var ki şunu belirtmem gerekiyor. Transferde aceleci davranıp hata yapmak istemiyor Fenerbahçe. Elbette önemli maçlar var ama bu bilgiyi de paylaşmamız gerekiyor ki çünkü bu da bizim aldığımız bir bilgi. Acele etmeden doğru transferleri yapmak buradaki temel hedef.
Erdem, şimdi Jhon Duran için Fenerbahçe elini cebine attı. Başkan Ali Koç da hakikaten önemli bir yatırım. Bundan sonra sol kanat bölgesi mesela, taraftar sol kanat için de kafasında pek çok isim geçiyor ama senin paylaşabileceğin bir futbolcu var mı? Fenerbahçe'de bu sezon transferde seviye yine böyle Jhon Duran ayarında mı olacak, yoksa daha böyle daha önce denendiği gibi Attila Szalai gibi biraz daha az bilinen ama performans alınabilecek isimlere de gidilecek mi?
Yani şöyle, tabii ki de birçok bölge için takviye yarışı var. Şu an somutlaşan isimleri vermek istiyorum açıkçası ama önceliği Skriniar'a verdikten sonra Fenerbahçe sol öne, sol kanada bir transfer yapmak istiyor. Sağ bek çok acil ihtiyaçlardan bir tanesi. İsimler somutlaştıkça paylaşmayı sürdüreceğiz Koray Baloğlu.
Teşekkür ediyoruz Erdem Akbaş, kolay gelsin diyelim sana.